Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz ses konusu. Ses konusunun tanımıyla işe başlayabiliriz. Ses, madde taneciklerinin titreşim hareketi sonucunda oluşur. Burada önemli bir nokta var. Neden bahsediyor? Madde taneciklerinden bahsediyor. Önceki konularımızda da görmüştük. Madde katı, sıvı, gaz halde olsa bile maddede ne vardır? Tanecik vardır. Yani sesin meydana gelmesi için maddenin içerisindeki taneciklerin ne yapması lazım? Titreşmesi lazım. Ses dalgalar halinde yayılır. Aynen su dalgalarına benzer. Ee, nasıl ki durgun bir suya bir taşı attığınız zaman su içerisinde dalgalar meydana geliyorsa ses kaynağından çıkan dalgalar da nedir arkadaşlar? Su dalgası gibi yayılmaya başlar. Nasıl ki su dalgası kaynaktan uzaklaştıkça kayboluyorsa ses dalgaları da kaynaktan uzaklaştıkça ne olur? Kaybolur. Bunun sebebi ise arkadaşlar ses dalgaları kaynaktan uzaklaştıkça ses dalgalarının bir kısmı neye dönüşüyor? Isıya dönüşüyor. Sesin yayılması için maddesel ortama ihtiyaç vardır. O zaman ne diyoruz? Demek ki maddesel ortamda ses yayılıyorsa maddenin olmadığı ortamda ses kesinlikle ne yapılmaz? Yayılmaz. Örneğin iki tane cam fanus alıyoruz. Her iki cam fanusa da özdeş saatleri koyuyoruz. Her iki saati de kurup belli bir süre bekledikten sonra bir fanustaki saatin sesini duyarken diğer fanustaki sesini yapamıyoruz, duyamıyoruz. Bunun sebebine gelince cam fanuslardan birinde hava var ama diğerindeki havayı ne yapmışız? Boşaltmışız. Yani hava tanecikleri titreştiğinden dolayı sesi duyuyoruz. Fakat boş olan fanus içerisindeki saatin sesini ne yapamayız? Duyamayız. Güneşin ışınları da arkadaşlar dünyaya ulaşırken güneşte oluşan patlama sesleri asla nedir? Dünyaya ulaşmaz. Çünkü uzay bir boşluktur. Boşlukta ışık hareket edebilir, ışık ilerleyebilir. Fakat ses nedir? İlerleyemez. Gelelim diğer bir özelliğe. Ses kaynağından uzaklaştıkça sesin şiddeti ne olur? Azalır. Örneğin televizyon odasında oturan bir kişi mi sesi daha rahat duyar yoksa diğer odalarda olan insanlar mı daha rahat duyar? Tabii ki de ses kaynağına yakın olan, yani televizyon odasında oturan bir kişi nedir? Sesi çok daha rahat duyabilir. Örneğin diyelim ki burada bir davul var. Davula belirli uzaklıklarda duran Can, Ahmet ve Emir'den sesin şiddetini en fazla duyan kimdir? Can'dır. Çünkü Can nedir arkadaşlar? Dikkat ederseniz davula daha yakın. Ses kaynağından daha uzakta olan kim? Emir ise ne yapacaktır? Sesin şiddetini daha az duyacaktır.
Diğer bir özellik ise sesin bir enerji olduğudur arkadaşlar. Ses bir enerjidir. Diğer enerji çeşitleri gibi ses enerjisi de ne yapar? Diğer enerjileri ne yapar? Dönüşür. Hiçbir zaman enerji kaybolmaz arkadaşlar. Mutlaka bir enerji diğer enerjiye nedir? Dönüşür. Burada dikkat ederseniz bir hoparlörün önüne yanan bir mum koyuyoruz. Eğer bu hoparlörün sesini yani şiddetini arttırırsam mumun alevinde ne olacaktır? Dalgalanmalar meydana gelecektir. Bunun dışında başka örnekler verecek olursak, örneğin e, evinizin mesafesine yakın bir yerden bir uçak geçtiği zaman ya da ağır bir e, taşıt geçtiği zaman ne olur? Camların titreştiğini hissedersiniz. Hatta evin yakınından savaş uçağı geçerse arkadaşlar camlar ne olabilir? Kırılabilir. Kışın en büyük problemlerden biri de çığ düşmesidir arkadaşlar. Kar yağdığı zaman dağlardaki kar kütlesi en küçük bir sesle ne olur arkadaşlar? Aşağı doğru hareket eder. Biz bu olaya ne diyoruz? Çığ diyoruz. Yani burada ses enerjisi neye dönüşüyor? Hareket enerjisine dönüşüyor. Başka bir örnek, örneğin mikrofonda arkadaşlar ses enerjisi neye dönüşüyor? Elektrik enerjisine dönüşüyor. Ya da opera sanatçıları. Opera sanatçılarının sesinin şiddeti o kadar fazladır ki opera sanatçısının önüne siz bir bardak koyarsanız sesinin şiddetinden dolayı ne olacaktır? Bardak kırılabilir. Devam edelim. Ses madde taneciklerin titreşimi sonucu oluştuğu için tanecikler birbirine ne kadar yakınsa, burası çok önemli. Tanecikler birbirine ne kadar yakınsa ses o kadar ne olur? Hızlı olur. Örneğin burada dikkat ederseniz katının tanecikleri birbirine nedir? Çok yakındır. Madde sıvı hale geçerken tanecikler arasındaki mesafe artar. Gazda ise tanecikler arası nedir? Katı ve sıvıya göre çok fazladır. Boşlukta ise tanecik olmadığı için ses kesinlikle yapılmaz, duyulmaz. Sesin süratini karşılaştıracak olursak ses en süratli yani en hızlı nerededir? Katıdadır. Daha sonra sıvı, sonra ise nedir? Gazda ilerler diyoruz. Şekilde görüldüğü üzere sesin havadaki, sudaki ve demirdeki aldığı yola bakıyorum. Havada e, sesin bir saniyede aldığı yol üç yüz kırk metre. Suda ise aldığı yol bin dört yüz seksen üç metre. Demirde ise nedir? beş bin yüz metredir diyoruz. Yani maddenin tanecikleri birbirine ne kadar yakın olursa sesin sürati o kadar fazla olur. Sesin yayılması nerede oluyor dedik? Katılarda olur, sıvılarda olur ve gazlarda olur. Bunlara örnek verelim.
Katılarda yayılmasına gelelim. Ee, örneğin kapıya vurduğunuz zaman tık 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 vurduğum zaman ne oluyor? Sesi duyuyorum. Çünkü vurduğum kapı bir katıdır. Ses ne yapıyor? Katıda çok rahat bir şekilde çıkıyor. Ya da dışarıdaki seslerin duvardan yani katı bir zeminden içeriye geçişinde ne oluyor arkadaşlar? Tekrardan ses katılarda yayılmış oluyor. Matkapla duvarı delerken çıkan ses, tren raylarına kulağımızı dayadığımızda duyduğumuz ses, hepsi de nedir arkadaşlar? Sesin katıda yayılmasına örnektir. Örneğin ben e, elimle şekildeki bu masaya vuruyorum, sesi duyuyorum. Bir de eğer kulağımı ben masaya dayarsam sesin şiddetini daha fazla duyarım. Yani ben hem havada sesi duyuyorum hem de kulağımı masaya dayadığım zaman katıda sesin nedir? Duyabilirim. Sesin sıvılarda yayılmasına gelelim. Sesin sıvılarda yayılmasından dolayı sonar cihazı geliştirmiştir. Sonar cihazı arkadaşlar özellikle suyun altındaki yer şekillerinin belirlenmesinde ya da e, balıkçılar arkadaşlar e, balık sürülerini tespit etmekte ne kullanıyorlar? Sonar cihazı kullanıyorlar. Eğer ses su içerisinde yayılmasaydı sonar cihazı neydi? Geliştirilemezdi. İşte suyun içerisindeki özellikle yunuslar arkadaşlar kendi aralarında nedir? Ses dalgaları üreterek nedir arkadaşlar? Haberleşiyorlar. Veya deniz taşıtlarının motor seslerinin su içinde ne yapılması? Duyulması. Gazlarda yayılmasına gelelim. Örneğin sağanak yağışın olduğu bir günde gök gürültüsü atmosferde ilerleyerek yani hava tabakasında ilerleyerek nedir arkadaşlar? Kulağımıza gelir. Günlük hayattaki konuşmalar, arkadaşımızı dinlerken duyduğumuz ses nedir? Sesin havada yayılmasına örnek verilebilir. Radyodan çıkan ses, çalmakta olan telefonun sesi, ağaçtaki kuşun sesi, havai fişek gösterisindeki sesler, bunların hepsi nedir arkadaşlar? Hava ortamında ses dalgalarının ilerlemesinden kaynaklanıyor. Gelelim sesin duyulmasına. Şimdi burada önemli olan bir nokta var. Bir, biz sesi üretiyoruz. İki, sesi duyuyoruz. Örneğin benim şu anda sesim nasıl çıkıyor? Akciğerlerimden gelen hava ses tellerime çarptığı zaman ne oluyor arkadaşlar? Ses tellerimi titreştiriyor ve bunun sonucunda ne oluyor? Ses çıkıyor. Yani havanın hareketi sonucu hareket enerjisi yani mekanik enerji neye dönüşüyor? Ses enerjisine dönüşüyor. Peki duyma olayı nasıl oluyor? Duyma olayı ise arkadaşlar duyu organımız olan kulak sayesinde oluyor.
Kulağın e, bir dış kısmı var ama bir de kulağın görünmeyen iç kısmı var arkadaşlar. Örneğin radyodan, yani bir ses kaynağından çıkan ses dalgaları kulak kepçesinin, biliyorsunuz ki şekli biraz nasıldır? Yukarıdan böyle kepçe şekline benziyor zaten. Ne yapıyor? Gelen ses dalgalarını topluyor. Sonra e, gelen ses dalgaları arkadaşlar kulak yolunda ilerliyor. Az biraz ötede ne vardır? Kulak zarı vardır. Kulak zarını titreştirir. Aynen hani davulun üzerinde ne vardır? Gergin bir zar vardır. Siz davula tokmakla vurduğunuz zaman nasıl ki o e, deri olan kısım titreşiyorsa kulağımıza gelen ses dalgaları da kulak zarını ne yapar? Titreştirir. Sonrasında arkadaşlar titreşen kulak zarındaki ses dalgaları zarı geçtikten sonra vücudumuzdaki en küçük kemik olan çekiç, örs, üzengi kemiklerine çarparak sesin şiddeti yirmi kat ne olur? Arttırılır. Sonrasında oval pencereden geçer. Arkadaşlar iç kulakta salyangoz denilen kısımda ne vardır? Kulak sıvısı vardır. O sıvıyı da titreştirir, sinirlerle beyne iletir ve beyin bu şekilde ne yapar? Duymamızı sağlar. Aslında görüntüye baktığınız zaman kulak duyuyor gibi görünüyor ama gerçekte işi yapan nedir? Beyindir. Tekrarlayalım. Kulak kepçesine gelen ses dalgaları kulak yolunda ilerler, kulak zarını titreştirir. Daha sonra kemiklere çarparak sesin şiddeti artar. Oval pencereden sonra iç e, kulaktaki sinirlere iletilir. Oradan da nereye gelir? Beynimize gelir. Ve böylelikle biz sesi ne yapmış oluruz? Duymuş oluruz. Peki gelelim. Ee, biliyorsunuz ki insan e, kulağı olsun gözü olsun nedir? Sınırlı bir yapıya sahiptir arkadaşlar. Biz nasıl ki gözümüzle her şeyi göremiyorsak kulağımızla da nedir arkadaşlar? Her şeyi duyamayız. Zaten her şeyi duymaya e, çalışsaydık, öyle bir yapımız olsaydı arkadaşlar hayat çekilmez olurdu. Örneğin e, mesela diyelim ki havadaki taneciklerin çarpışmasının sesini duysaydık kesinlikle arkadaşlar rahat uyuyamazdık. Veya ağaçtan düşen yaprağın çıkardığı ses, dünyanın kendi ekseni etrafında dönerken çıkardığı sesi duysaydık hayat ne olurdu arkadaşlar? Çok sıkıntılı olurdu. Ee, ve dikkat ederseniz yüksek şiddetteki sesler ne yapıyor arkadaşlar? İleriki yaşlarda kulak sağlığımızı ne yapıyor? Etkiliyor. Örneğin trafikte çalışan insanlar, e, ağır inşa, ağır iş araçlarını kullanan insanlar eğer tedbirini almazsa arkadaşlar ne olacaktır? Kulak zarlarında ve kulak yapılarında ne meydana gelecektir? Sıkıntılar oluşacaktır. Peki gelelim farklı cisimlerde üretilen seslerin farklılığı. Örneğin diyelim elimdeki kalemi aldım. Benim önümde diyelim üç tane cisim var. üç tane tabak var diyelim. Biri porselen, Biri metal, diğeri ise arkadaşlar cam tabak. Hepsine de aynı şiddette vurduğum zaman çıkan seslerin aynı olmadığını ne yapacağız? Duyacağız. Peki sebebi nedir arkadaşlar? Seslerin birbirinden farklı olmasının sebebi her kaynaktan yayılan sesin ayrı bir titreşim sonucunda meydana gelmesidir. Örneğin bir baterin arkadaşlar trampete, davula ve zile vurduğu zaman elindeki çubukla her üçüne vurduğu zaman ne olacaktır? Her üçünden çıkan sesin farklı olduğunu ne yapacaktır? Duyacaktır. Veya e, bağlama, telli çalgılara baktığımız zaman bağlama, gitar, keman, onlarda ne vardır arkadaşlar? Farklı incelikte ve kalınlıkta neler vardır? Teller vardır. Tellere e, vurulduğu zaman arkadaşlar çıkan seslerin şiddetinin farklı olduğu ve seslerin farklı olduğu nedir? Görülecektir. Evet arkadaşlar, doğadaki bazı canlılarda ne yapıyorlar? Ee, üretilen seslerin farklılığından yararlanarak nedir? Yiyeceklerini çok rahat bir şekilde buluyorlar. Örneğin sincaplar arkadaşlar ceviz, fındık, badem gibi kabuklu yiyeceklerin içlerinin dolu olup olmadığını e, yiyeceği dişleriyle vurduğu zaman çıkan sesin farklılığından nedir? Tespit ediyorlar. Devam edelim. Işık ve ses süratlerinin karşılaştırılmasına geçiyoruz. Ses ve ışık farklı süratlerle yayılır. Bunun en güzel örneği arkadaşlar sağanak yağışlı bir günde e, şimşek çaktıktan sonra neyi duyarız? Sesin e, gök gürültüsünü duyarız. Yani dikkat ederseniz şimşek çakıyor, bu bir ışıktır. Gök gürültüsü nedir arkadaşlar? Sesin yayılmasıdır. Yani o zaman ne diyoruz? Işığın hızı sesin hızından nedir? Fazladır. Ya da havai fişek gösterisinde önce neyi görüyoruz? Çok güzel bir ışıklı gösteriyi görüyoruz. Arkasından ise arkadaşlar çıkan patlama sesini duyuyoruz. Havadaki ışık ve sesin yayılma hızına bakacak olursak ışığın havadaki yayılma hızı saniyede üç yüz milyon metredir. Sesin ise havada yayılma hızı ise nedir arkadaşlar? Saniyede üç yüz kırk metredir. Görüldüğü üzere ışığın sürati sesin süratinden nedir? Çok fazladır. Sesin süratini etkileyen faktörler nelerdir? Sesin süratini etkileyen üç faktör vardır arkadaşlar. Bunlardan birincisi maddenin fiziksel hali, ikincisi ortamın yoğunluğu, üçüncüsü ise ortamın sıcaklığıdır. Birincisine bakacak olursak maddenin fiziksel hali, yani katı, sıvı ve gaz halinde e, sesin süratine bakacak olursak en hızlı katılarda, en yavaş ise nedir? Gazlardadır. Sebebine gelince katıda tanecikler çok yakın oldukları için arkadaşlar birbirlerine titreşimi nedir? Çok rahat bir şekilde iletirken gazlarda ise tanecikler birbirinden uzakta oldukları için arkadaşlar birbirlerine titreşimi nedir? Daha geç aktarıyorlar. Ortamın yoğunluğuna geliyoruz. Bir maddenin katı, sıvı ve gaz hallerinin yoğunlukları farklıdır. Yoğunluk değiştikçe birim hacimdeki tanecik sayısı da ne olur? Değişir. Yani yoğun olan bir maddenin tanecik sayısı nedir? Çok fazladır. Yoğunluk arttıkça sesin sürati de ne olur? Artar.
Burada şekilde görüldüğü üzere üç farklı sıvı var. Ee, üç farklı sıvıda sesin yayılma süratine bakacak olursak, karşılaştıracak olursak yoğunluklarına bakmamız lazım. Örneğin alkolün yoğunluğu sıfır nokta sekiz, suyun yoğunluğu bir, yağın yoğunluğu ise nedir? sıfır nokta dokuzdur. Yoğun olan bir maddede taneciklerin sayısı ve birbirine olan yakınlığı çok fazla olduğundan dolayı arkadaşlar nedir diyoruz? Yoğun olan maddede sürat nedir? Daha fazladır. Yani sudaki sesin sürati yağa göre fazladır. Yağdaki sesin sürati ise nedir? Alkole göre nedir? Çok fazladır. Üçüncü durum ise ortamın sıcaklığıdır arkadaşlar. Ortamın sıcaklığı arttıkça taneciklerin, e, hareket enerjisi de artacağından dolayı, hareketi de artacağından dolayı sesin sürati de ne olur? Artar. Örneğin şekildeki bölmelerde ne vardır? Su vardır. Tek farklı olan bir özellik vardır. Suların sıcaklığıdır. on santigrat derece, kırk santigrat derece ve yirmi santigrat derece. O zaman ne diyoruz? Sıcaklığın fazla olduğu yerde tanecikler daha, e, süratli hareket edeceğinden dolayı sesin sürati de nedir? Daha fazladır. Yani kırk santigrat derece yirmiye göre fazladır. yirmi de nedir? Ona göre nedir? Daha fazladır diyoruz. Devam edelim. Sesin maddeyle etkileşmesine geliyoruz. Ses kaynağından çıkan ses dalgaları herhangi bir engelle karşılaşınca üç durum gözlenir. Ya yansıyacaktır, ya, e, ses soğurulacaktır engel tarafından, ya da ses ne yapacaktır? Engeli aşacaktır. Sesin yansımasına geçelim. Ses dalgalarının bir engele çarptıktan sonra geldiği ortama geri dönmesine ne denir? Sesin yansıması denir. Sesin yansıması arkadaşlar bazı durumlarda istenilen bir durumdur. Bazı durumlarda ise istenilmeyen bir durumdur. Örneğin, e, yarasalar, e, yunus balıkları nedir arkadaşlar? Sesin yansımasından dolayı nedir arkadaşlar? Avlarını çok rahat bir şekilde bulabilmektedir. Örneğin yarasaların arkadaşlar görme duyuları çok, e, zayıf olduğu için ürettikleri ses dalgalarıyla nedir arkadaşlar? Yönlerini ve avlarını çok rahat bir şekilde bulabilmektedir. Aynı şekilde yunus balıkları da arkadaşlar ürettikleri ses dalgalarıyla nedir arkadaşlar? Çok rahat bir şekilde avlarını nedir? Rahat bir şekilde bulabilmektedirler. Ya da teknolojide kullanılan sonar cihazı. Sonar cihazı özellikle balıkçıların kullandığı bir cihazdır arkadaşlar. Sonar cihazıyla nedir arkadaşlar? Balık sürülerinin yerleri nedir? Tespit edilir. Veya, e, denizcilikte de çok kullanılır arkadaşlar. Yer şekillerinin, yani denizin altındaki yer şekillerinin tespit edilmesiyle de nedir? Sonar cihazı kullanılır.
Yankıya geliyoruz. Yansıma ile yankı arasındaki fark, yansıma sesin engele çarpıp geri dönmesidir. Yankı ise ses kaynağından, yani kişi bağırınca sesi bir engele çarpıp tekrardan kendi sesini geri duyuyorsa bu yankıdır. Yani sesin bir engele çarptıktan sonra kişi tarafından duyulmasına biz ne diyoruz? Yankı diyoruz. Gelelim sesin soğurulmasına. Sesin bir madde tarafından yutulmasına ne denir? Sesin soğurulması denir. Yumuşak ve boşluklu maddeler sesi ne yapar? Çok iyi bir şekilde soğurur. Bakın burada sesin yansımasında pürüzsüz ve sert yüzeyler yansımayı artırırken burada ise yumuşak ve boşluklu maddeler ne yapıyor? Sesi çok iyi soğuruyor. Örneğin keçe, yün, kar gibi maddeler ne yapar arkadaşlar? Sesi çok iyi soğurur. Ee, mesela banyoda sesiniz çok fazla soğurulmaz. Banyoda sesiniz çok fazla yansımaya uğrar. Neden? E, fayanslar pürüzsüz ve sert olduklarından dolayı çok fazla yansıma olur. Ama mesela e, oturma odasına gittiğiniz zaman oturma odasında halı, e, işte koltuklar yumuşak ve boşluklu yapıya sahip olduklarından dolayı nedir arkadaşlar? Sesi çok iyi soğurur. Veya e, kışın karlı bir günde nedir? E, trafikteki sesleri çok fazla duymazsınız. Dışarıdaki gürültüyü çok fazla hissetmezsiniz. Sebebine gelince arkadaşlar, kar yağdığı zaman karın tanecikleri arasında boşluklar oluşur. Bu da ne yapar? Dışarıdaki sesin soğurulmasını sağlar. Otobanlarda arabalar çok e, hızlı gittiklerinden dolayı çok fazla bir ses ortaya çıkıyor. Bunu engellemek için arkadaşlar otoyolların kenarlarına ağaçlandırma yapılır veya nedir? Ses bariyerleri kurulur. E, ses kayıt stüdyolarında da aynı durum vardır. Ses kayıt stüdyolarında dışarıdan içeriye sesin girme, girmesi istenmez. İçerideki sesin de dışarıya çıkması istenmez. Daha doğrusu sesin yansıması istenilme, istenilmeyen bir durumdur. E, sesin soğurulması çok önemlidir. Bunun için ne yapılır arkadaşlar? Ses kayıt stüdyolarında özellikle e, duvarlar olsun, yerler olsun yumuşak maddeyle nedir? Kaplanır. Sesin yalıtımına gelelim. Sesin soğurulması için sesin yalıtımı ger- gerçekleştirilir. Sesin yalıtımı için ise arkadaşlar iyi soğuran maddeler kullanılır. Örneğin inşaatlar yapılırken, evler yapılırken arkadaşlar ısı yalıtımı kadar sesin yalıtımı da çok çok önemlidir. Eğer ses yalıtımı olmazsa arkadaşlar ses bir engele çarptığı zaman direkt geçeceğinden dolayı, aşacağından dolayı gürültü kirliliği olacaktır. Yani dışarıdaki sesler çok rahat bir şekilde içeriye girecektir. İçerideki sesler ise nedir? Çok rahat bir şekilde dışarı çıkacaktır. Bu ise istenmeyen bir durumdur. Örneğin binalar yapılırken arkadaşlar tuğlaların arasına cam yünü, strafor, sünger veya e, evlerimizde kullandığımız çift camlar nedir arkadaşlar? Sesin Yalıtımı için nedir? Kullanılır. Ee, özellikle sinema, tiyatro salonlarında arkadaşlar dikkat ederseniz, eğer görmüşseniz, dokunmuşsanız e, duvarlarda yumuşak bir madde vardır. Yerler nedir arkadaşlar? Halıyla nedir? Kaplanır. Sebebine gelince ise arkadaşlar çok fazla yansıma olmasın, sesler iyi bir şekilde soğurulsun ve ses e, ne olmasın arkadaşlar? Ses kirliliği yani gürültü kirliliği ne oluşmasın? Meydana gelmesin. Akustiğe geliyoruz arkadaşlar. Akustik nedir? Mimarlıkta özellikle akustik kelimesinden çok bahsedilir. Akustik sesin özelliklerini, iletilmesini, yansımasını, soğurulmasını, yankılanmasını inceleyen bir bilim dalıdır. Yani bir binayı yaparken ya da bir tarihi eser yapılırken arkadaşlar eğer sesin yayılması ve soğurulması dengeli ise o zaman ne diyoruz? O mimari yapıda nedir? Akustik çok iyi demektir. Örneğin İstanbul'da Süleymaniye Camisi'nde arkadaşlar sesin yayılması ve soğurulması çok dengeli bir şekilde yapılmıştır. Antalya'da Aspentos Tiyatrosu'nda da aynı şekilde sesin yayılması ve soğurulması çok dengeli bir şekilde yapılmıştır. Viyana'da ise arkadaşlar Altın Salon denilen bir yer var arkadaşlar. Orada ise nedir? Akustik e, özelliklerine çok nedir? Dikkat edilmiştir. Evet arkadaşlar, ses konusunu burada bitiriyoruz. Ee, bir sonraki dersimizde ise arkadaşlar ses konusuyla ilgili soru çözümüne geçeceğiz.